Anadolu mutfağının zengin köfte çeşitlerinden çocukların da çok seveceği sulu köfte. Malzemeler: Köftesi için 400 gram kadar dana kıyma, 4 yemek kaşığı ince bulgur, 1 çay kaşığı tuz, 2-3 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı un, dilediğiniz baharatlar, örneğin karabiber, kimyon, toz biber. Pişirmek için 1 fincan sıvı yağ, 2 yemek kaşığı karışık salça, 1 adet soğan, 1 ya da 2 adet patates ve yeteri kadar sıcak su. Bir karıştırma kabında tüm köfte malzemelerini karıştıralım. Sarımsak, kıyma, tuz, ince bulgur ve dilediğiniz baharatlar. El yardımıyla yoğuralım. Köfte harcımızı yoğurduktan sonra dilerseniz şekil vermeden buzdolabında biraz dinlendirebilirsiniz. Şekil verirken daha kolay olmasını sağlamak için bir kasede sıvı yağ ya da su bulundurabilir, elinizi batırıp daha kolay şekil verebilirsiniz. Küçük toplarımızı minik minik fındık büyüklüğünde yaptığımız topları unlanmış tepsiye atalım ve una bulanmasını sağlayalım. Biraz sabır gerektiriyor ama sonu çok güzel oluyor. Çocuklar da eğlenerek köfte yemiş oluyor. İçindeki bulgurun da etkisiyle köftelerimiz pişerken zaten şişip büyüyecektir. O yüzden küçük yuvarlamaya gayret edelim. Köftelerimiz hazır, unlandı ve buzdolabında yeteri kadar dinlendi. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Soğanları yemeklik doğrayalım. Damak tadınıza göre acı ya da tatlı kırmızı ve yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Tenceremize sıvı yağ, yemeklik doğradığımız soğan ve acı tatlı biberlerimizi alalım, biraz soteleyelim. Soğan ve biberlerimiz yağda biraz sotelendikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı kadar karışık salçamızı ekleyelim. Biraz karıştıralım. Patatesimizi yemeklik küp küp doğrayalım. Salçalı soğanımıza doğradığımız patatesleri ekleyelim. Birlikte biraz kavuralım. Üzerine yeterince sıcak su ekleyelim. Yemeğimizin suyu kaynadı. Hazırladığımız köftelerimizi kaynar suya dikkatli bir şekilde atalım. Yüzeye çıkmasını bekleyelim. Yüzeye çıktıysa pişmiş demektir. Köftelerimiz pişti. Hiç dağılma olmadı. Suyu da çok güzel unun etkisiyle özlü hale geldi. Şimdi servis zamanı. Sulu köftemiz servise hazır. Afiyet olsun. Dağılmayan sulu köfte.